Ceren, kapat, arayacağım seni.
Neredesin sen Cemre? Biz karakola gidiyoruz, sen de çabuk gel.
Ne anlamadım, ne karakolu? Tamam, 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 hemen geliyoruz. Yürü.
Şarkıcılığın bir halta yaramadı, bari hemşireliğin yarasın. Bak şuna. Bak eğer iz kalırsa var ya.
Babanla kardeşimi gözaltına almışlar. Yürü.
İş adamı Agah Karaçay'ın az sonra ekipler eşliğinde şubeye getirildiği öğrenildi.
Agah Bey, arka kapıdan girin.
Arka kapıyı korkaklar çalsın. Ben arka kapı bilmem.
Anne, bizi de çekecekler mi?
Bekle hanımefendi, görmüyor musun dışarıya?
O adamın curcunasını bekleyecek halim yok.
Çayımı kahvemi içtikten sonra konuşacağım sizinle.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun, ifadenizi benim odamda verebilirsiniz.
Estağfurullah.
Ben Civan Yılmaz'ın annesiyim. Oğlum nerede?
Baştan başlıyoruz. En baştan. Uyuşturucu teslimatını kime yapıyordun?
Abi uyuşturucu falan değil, ben yüzük götürüyordum ya. Hediyelik yüzük götürüyordum.
Teslimat emrini kimden aldın?
Abi gözünü seveyim bak, öyle emir memir teslimat falan yok. Hediye var ya, hediye.
Karaçay mı verdi hediyeyi?
Teslimat emrini Agah Karaçay mı verdi?
Ünlü iş adamı Agah Karaçay'ın ifade vermek üzere az sonra şubeye getirileceği öğrenildi. Agah Karaçay'ın şirketine ve evine eş zamanlı operasyon yapıldığı söyleniyor. Fakat birinci asıl şüphelinin şoförü olduğu ve bundan dolayı ifade vermek üzere emniyete getirildiği öğrenilmiş bulunmakta.
Bittik biz. Bir gecede bittik biz.
Eş zamanlı yürütülen narkotik operasyonuyla az önce Agah Karaçay'ın gözaltına alındığı bilgisi elimize ulaştı. Karaçay'a ait holding binası ile birlikte Karaçay Lojistik'e ait nakliye tırları da narkotik ekipleri tarafından aranıyor.
Kardeşim bağımlı mı? Yoksa sadece kuryelik mi yapıyor?
Ne diyorsun ya? Ne kuryesi, ne bağımlısı?
Ben demiyorum canım, polis diyor. Polis kardeşini yakalıyor ama sırf ruhsatta benim babamın adı yazıyor diye babamı gözaltına alıyorlar.
Ben bu filmi daha önce izledim, tamam mı? Önce hırsız ilan ettiniz. Şimdi de kurye mi oldu kardeşim?
Bak bu öyle araba aşırıp sağa sola vurmaya benzemez hemşire. Kardeşim bu sefer çok ama çok tehlikeli bir yere gitti ve eğer bu yediği halt benim soyadıma bulaşırsa bunun bedelini tek başına ödemez, haberin olsun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Geçen sefer
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.